Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Dersi yandan mı dinliyoruz? Babu kıyami şehri Ramazan. Ramazan ayını ikame etmek. Ramazan ayını ayakta geçirmek. Ayakta değil yani. Uyanık geçirmek nasıl oluyor? Yüstahab, bu müstahaptır. Ne müstahaptır? En yectemi'an nâsu, insanların toplanması müstahaptır. Nerede toplanması? Fi şehri Ramazana. Ramazan ayında insanların toplanması müstahaptır, hoştur, güzeldir. Ne zaman toplanmaları güzeldir? Ba'del işa, yatsıdan sonra. Şimdi bu teravih kılarken yatsıyla beraber toplanıyoruz. Arkasından teravih kılıyoruz. Yatsıyı insan istediği yerde kılabilir. Burada asıl kılmamız gereken teravih ya. Biz ne yapıyoruz? Millet dışarıda sağda solda kılacağına veya hiç kılmayacağına toplanıp öyle kılıyoruz. Aslında müstahap olan herkes yatsıyı kıldıktan sonra hani teheccüd namazı için veya tesbih namazı için toplanıyorlar ya. Namazı yatsıyı kıldıktan sonra toplanmaktır. Müstahap olan budur. Ama biz bunu güzel bir adet olarak şu an değişmiş bu. Yani kılmamazlık yapmasın diye. Fişe Ramazan ayında ve her gününde ve yatsı namazını kıldıktan sonra. Sadece bir gün değil. Ve bunu tehir etmek müstahaptır. Nereye? Gecenin 3'te birine tehir etmek. 8'de akşam oldu. Diyelim ki 9.30'da yatsı oldu. Hemen 9.30'da değil de müstahap olan sahura doğru. Niye bunu yapmıyoruz? Çünkü çalışan var, uyuyan var, yatan var. Tamamen gidecek. Bundan dolayı biz bunu yatsı vaktinde yapıyoruz. Burada müstahap olanı anlatıyor. Yatsı yıkıldıktan sonra gecenin 3'te 1 geldiği vakitte her gece insanların toplanması. Niye toplanacağız? Onu anlatacak. Feyusalli bihim, onlara kıldırır. Toplandıkları vakitte kim? İmamuhum, onların imamları. İmamları kimse onlara kıldırır. Neyi kıldırır? Hamse tervihatin. Onlara 5 5'ten oluşan teravih namazını kıldırır. 5 bölümden oluşan. 4, 4, 4, 4, 5 tane 4. Ama nasıl kılacak bu 5 tane 4'ü? Fi kulli tervihatin, her 5'ten birinde var. Ne var? Teslimani, 2 tane selam var. Anlaşılmadı mı? 20 rekat diyor burada. 20 rekat dememiş. Onlara 5 tane terviha kıldırır. 5 tane terviha. Her biri 4'ten oluşuyor. 4 tane 5 20 oldu. Her 4'te 2 tane selam var. Ne demek 2 tane selam var? O 4'ü 2'ye böleceksin. 2 kıldım bir selam. Bir daha 2 kıldın 2 selam. Müstahap olan, sünnet olan nafile namazlarda 4 rekatta selam vermek değildir. 2 rekatta selam vermektir. Onun için biz bu uygulamayı böyle yapıyoruz. 20 rekatta da selam verilir. 10'da da verilir. Ama uygun olan 2'de. Fi kulli tervihatin, her tervihada vardır. Ne vardır? Teslimetani. 2 tane selam vardır. Yani 2 kılmaktır. Her terviha şerhte söylüyor. Küllü tervihatin erba'u rek'atin. Her terviha 4 rekattır. Sümmiyet bizalike li'ennehu yak'adu akibaha lil istirahati. Peki ne yapacak? Onu söyleyecek. Niye 4 4 kılıyoruz? 4 kıldık. Yani 2 2 kıldık. 2 tane 2 kıldık. Hani salavat getiriyoruz ya. Salavatı biz 4'ten sonra getiriyoruz. Ara veriyoruz. Her 4'te biraz ara veriyoruz. 2'de ara vermiyoruz. 4'lerde ara veriyoruz. Fakat bizim verdiğimiz aralar, bizim verdiğimiz namaz kılarken verdiğimiz aralar çok kısa. Ara nasıl verilecek? Ne kadar ara verilecek? Yani ne kadar pauza yapılacak? Onu söylüyor. Ve yeclisu beyne kulli tervihateyni, her tervihanın arasında oturur insan, bekler ne kadar? Miktara tervihaten. Bir terviha miktarı. 4 rekatlı namazı ne kadar zamanda kıldıysan, 4 rekatlı namazı, o 4 bittikten sonra o kadar da ara veriyorsun. Ne yapıyorsun ara verirken? Ara verirken ya tesbih çekiyorsun, ya Kur'an okuyorsun, ya hiç ses çıkartmıyorsun veya kendi başına başka bir namaz kılıyorsun. O tervihanın arasında. 20 rekatı kılarken müstahap olan her 4'ten sonra bir 4 namaz kılacak kadar tesbihle, zikirle, Kur'an'la veya başka bir namazla meşgul olmaktır. Sünnet olan budur. Müstahap olan budur. Biz ne yapıyoruz? Ne zaman bitecek diyoruz. Hatta bazen salavatları da kaldırıyoruz. Şu 20'yi çabuk bitirsek diyoruz.
Evet. Bundan sonra tervihalar bitti. Teravih oradan geliyor. Teravih. Teravih oradan geliyor. Tervihalar, beklemeler, istirahatlar. Teravih namazı ne demek? Kendisinde beklemeler olan, kendisinde istirahatlar olan namaz. Teravih, rahat, rahat var ya, rahatlık. Türkçe'de rahatlık, o Arapçada gelen rahatlıktır. Teravih de kökleri aynıdır. Teravih bitti. Sonra ne yapar? Sümme imam yutiru bihim, onlara vitir kıldırır. Vitir kıldırır. Vitir kıldırırken kıraatı aşikar yapar. Gizli yapmaz. Normalde vitir kılarken biz gizli yapıyoruz değil mi? İmam kıldırırken aşikar yapar. Aşikar yapar. Ne zaman oluyor bu? Önce yatsı kılınıyor. Sonra vitir teravih, sonra vitir. Bu da neyi göstertiyor? Vitir bu gecede yatsı ve teravih olarak kılınan namazların en sonudur. Vitir kıldıktan sonra teravih kılınmaz. Vitir kıldıktan sonra yatsı kılınmaz. Bir insan geldi, teravih namazı mı kılınıyor? Yatsıyı kılmadan teravihe uyamaz. Önce yatsıyı kılacak, kendi başına teravihe uyacak. Teravih bittikten sonra vitir imam kıldırır. Bakın normal yatsı namazında, Ramazan'ın dışında vitir gece namazıdır. Cemaatle burada yatsıyı kıldıktan sonra vitiri kılman gerekmiyor. Biz Kudüs'e gittiğimiz vakitte, Kudüs'e yatsı namazını kıldıktan sonra vitiri kılmıyoruz. Gece namazı terk etmiyoruz. Kılmıyoruz o anda. Otele gidiyoruz. Teheccüd vaktinde Mescid-i Aksa'ya bir daha geliyoruz. Zaten teheccüde geliyoruz. İmsak vaktinde geliyoruz. Gece namazı vitiri orada kılıyoruz bir daha. Öyle değil mi? Sümme yutiru bihim, onlara vitir kıldırır. Ve la yusallel vitru bi cemaatin fi gayri şehri Ramazan. Ramazan ayının dışında vitir namazı cemaatten kılınmaz. Vitir namazı vacip bir namazdır. Farzdan bir derece düşük. Kılmak zorundasın. Yatsıyı, vitiri kaçıran bir insan yatsıyı kaza yaparken vitiri de kaza yapacak. Sünnetin kazası var mı? Nafilenin kazası var mı? Yok. Vitirin kazası var. Bakın. Vitiri Ramazan'ın dışında cemaattan kılınmaz diyor. Burayı anladık mı? Vacip olan bir namaz Ramazan'ın dışında cemaattan kılınmaz. Onun için ulema ne demiş?
Ulema ne demiş? Nafile olan bir namaz. Ne gibi? Teheccüd namazı gibi. Ne gibi? Tesbih namazı gibi. Vacip olmayan nafile bir namaz. Teheccüd, gece kılınan bir namaz. Tesbih namazı, mübarek günlerde kılınan bir namaz. Bunlar cemaattan kılınmaz. Bir şartla kılınır cemaatla. Nafile bir namaz. Ramazan'daki teravih namazı nafiledir, sünnettir. Ramazan'ın dışında, teravihin dışında bir nafile namaz cemaattan hiçbir şekilde kılınmaz, tek bir şartla kılınır. Burada oturuyoruz hep beraber. İlan yok. Dışarıdan birilerini çağırmak yok. Haber vermek yok. Hadi kalkalım hep beraber. Bir tesbih namazı kılalım mı? Kendi aramızda. Dışarıdan bir ilan olduğu vakitte, dışarıdan birilerini çağırdığımız vakitte İmam Rabbani Hazretleri Ramazan'ın dışında bir nafile namazın cemaatle kılınması haramdır diyor. İmam Rabbani mektubatında haramdır diyor. Nafile namaz kılmak haram olur mu ya? Olur. Niçin olur? Farzın önüne geçtiği için. Farzda böyle cemaat oluyor mu? Farzda bir toplanma oluyor mu? Farz daha ehemmiyetlidir. Nafile o kadar ehemmiyetli değildir farza nazaran. Nafileye cemaat var, farzda kimse yok. Bundan dolayı ilan yoksa, birilerini çağırmak yoksa, haber vermek yoksa, kendi aramızda kalk hadi kalkalım, beraber teheccüd kılalım. Gece vakti. Şu an teheccüd olmaz tabii ki. Gece vakti yani. Veya hacet namazı. O zaman caizdir. Onun dışında Hanefi mezhebinde müsaade yoktur. Ama birileri şimdiden ilan yapıyorlar. Falanca günü teheccüd namazı kılacağız. Herkes gelsin. Buna onun ilanı bile yanlış. İlanı bile caiz değil. Böyle şeyler ne dikkat etmek gerekiyor. Ulema bunlara dikkat etmiş. Burası bu kadar. Daha sonra savaştaki korku namazından bahsedecek bir dahaki dersimizde. Savaşta bir insan savaştayken nasıl namaz kılar? Çok acayip. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.